Önce kendimi tanıtayım. Bülent İşçi. Bornova Oto Tamirciler Oda Başkanlığı yapıyorum. 1956 doğumluyum. 55 yıllık meslek hayatımın içinde otomobil üzerine çalıştım. Kendi mesleğim oto, elektrik ve elektroniğidir. İzmir'in içinde bulunduğumuz 4 tane büyük sanayimizin içinde 5000'e yakın esnafımız vardır. Bu 5000 esnafını faydalı olmak amacıyla ne yaparız düşündük. Ve 2004 yılında Ar-Ge merkezini kurduk. Bunu 2014 yılında da tekrardan yenisini yaptık. Nasip olursa bir yenisini de 5. sanayime yapıyorum ağır vasıta için. Benim önerim diğer oda başkanları arkadaşlarımıza tüm sivil toplum örgütlerinden, odalarımızdan, birliklerimizden destek alarak böyle bir işlemi siz de yapmanızı öneririm. Sebebi şudur ki esnaf teşkilatına biz burada çok faydalı oluruz. Nasıl faydalı oluruz? Diyagnoz cihazlarımızla esnafımıza burada arıza tespiti yapıp bu arıza tespiti içinde de neler yapabileceğimizi bunları kendilerine gösteriyoruz. Eğitim sektörüne gelince biz mesleki yeterlilik belgesini Türkiye'de yine ilk olarak bir oda olarak biz veriyoruz. Malumdur Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne uyum yasalarına göre MYK belgesini almayan iş yerlerinde bir sıkıntılar yaşıyoruz. Bunun için bunu ben burada oda olarak veriyorum. Yine bir bizim önümüzdeki projemizde elektrikli arabalarla ilgili bir çalışmamız var. Türkiye'nin de Avrupa'da, dünyada olduğu gibi Türkiye'de de böyle bir ihtiyaç var. Şu anda ben esnafı bunlar için hazırlamak üzere bir çalışmalarımız var. Diğer bilgilerimizi aktarmam gerekirse, nasip olur ise bizim yine büyük projemiz içinde iklimlendirme, yani otoklima üzerine bilgisayarlı olaraktan bunları vermek istiyoruz. Burada katkıları sunan bize bazı kurum ve kuruluşlar var ve diğer başkanlarım var. Bunların içinde Mehmet Ali Ustam Bey benim şu anda onursal başkanım. Zekeriya Mutlu Bey, Ticaret Odası Mahmut Özgener Bey, Bornova Belediyesi Sayın Mustafa İdu Bey'in ben burada maddi manevi çok desteklerini gördüm. Ve biz burada birlik beraberlik yapıp bu olayı aşarak şimdi nasip olursa biz 5. sanayide böyle bir yer kuracağız. Bunun daha büyüğünü yine Ticaret Odası'nın maddi ve manevi destekleri, Bornova Belediyesi'nin kendisinin bize verdiği maddi manevi desteklerden dolayı kendilerine tüm başkanlarıma teşekkür ederim.